Hoş geldiniz arkadaşlar. Kahramanmaraş'ta güzel, güneşli bir hafta sonu. Bu güzel günü sizinle paylaşalım dedik. Saraçhane'de oradaki şarküteri ürünlerini çekmeyi planlıyoruz. Bu çekim öncesinde de işte sizlerle yürüdüğümüz bu Trabzon Caddesi'ni, güzel şehrimizi paylaşalım dedik. Tekrar hoş geldiniz. Şu anda valilik önüne doğru ilerliyoruz. Aynen, memleket gibisi yok. Eksiğiyle, hatalarıyla, bütün güzellikleriyle seviyoruz bu şehri arkadaşlar. Şurada ışık yandı, karşıya geçiyor. Çok ilginç bir taşıt vardı ama neyse geçti. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Kahramanmaraş'a geldiğinizde Kurtuluş Destanı Müzesi, Kültür Miras Müzesi, Mutfak Müzesi, yani daha önce çekimini yapmıştık. Dondurma Müzesi, Yedi Güzel Adam Müzesi. Bu şekilde gezebileceğiniz muazzam alanlar var. Özellikle çocukların bunları görmesinde büyük fayda var. Şehrin tarihiyle alakalı, kültürüyle alakalı muazzam zenginlikler var. Mutfak Müzesi'ni ara ara paylaşıyoruz. Mutfak Müzesi'nde çok güzel şeyler var. Yani 60'lardan 90'lara kadar, günümüze kadar hatta materyaller var. Herkesin çocukluğundan, gençliğinden bir hatıra var. Muhakkak ki görülmeli. Şu görmüş olduğunuz alan, bilmiyorum dikkatinizi çekiyor mu? Geliyorsunuz, gidiyorsunuz. İşte Kahramanmaraş'a gelen turistlerin yönlendirilmesi, onlara bir rehberlik hizmeti verilmesi anlamında yapıldı. Şöyle.
Tabii uzun zamandır gündemimizi meşgul ediyor. Görmüş olduğunuz özel idare binasının, işte diğer bir adıyla sarı binanın ya da dünyanın en saçma binası yıkım konusu gündemde. İhalesiyle alakalı bir paylaşım yapmıştık. Muazzam yorumlar geldi. Tabii takdir şehrimizin yöneticilerinin, biz fikrimizi beyan ediyoruz. Bu şehrin tanınması adına ya da işte reklamının yapılması adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bence bu bina da aynı işi yapıyor. Yine tabii dediğim gibi tercih şehri yönetenlerimizin, takdir onların. Elbistan'ımıza da selam olsun. Kayseri'ye de selamlar. Kıymetli hemşerimiz. İnşallah bir an önce güzel memleketimize kavuşursunuz. Elimden geldiğince yorumlara bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Şöyle, şimdi yıkımıyla alakalı çalışma başlayacak arkadaşlar. Buraya bir konteyner indirmişler. Muhtemelen şirketin konteyneridir. Gaziantep'e de selamlar. Tabii üzülüyoruz yani biz, dediğim gibi takdir yöneticilerin artık yapacak bir şey yok yani. Yıkılacak dendi, yıkılacak yani, kimse artık bunu tartışmaya gerek yok. Devam ediyoruz. Şimdi muhtemelen takipçilerimiz de bu anları her zaman yaşamışlardır. Mesela burası buluşma noktasıydı. Çarşıya geldiğin zaman arkadaşının farklı bir işi, senin farklı bir yerde bir işin varsa buluşma noktası olarak sarı binanın önü denirdi. Şu güne kadar da bu iş geçerliydi. Burada bir ne için yıkım bir yapılacak Fatih Bey? Bir meydan düzenlemesi yapılacak. İşte o valilik binası da yıkılacak. Valilik binası özel idare binasının olduğu yere gelecek. Geniş bir alanda burada bir meydan çalışması yapılacak diyebiliyoruz. Şöyle devam edelim. Yaşar Pastanesi şurada. Evet. Yeni gelen takipçilerimiz tekrar hoş geldiniz.
Hafta sonları Trabzon Caddesi çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Şöyle karşıya geçelim. Orada bir anekdot paylaşacağız. Hem Kıbrıs Meydanı anıtımızı da görmüş oluruz. Şehir dışından, Gaziantep'ten, Kayseri'den, İstanbul'dan, Adana'dan, Ankara'dan bizleri takip eden ve uzun süredir şehrimize gelemeyen oradaki işlerinden dolayı takipçilerimize onu da gösterelim. Biz teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Dilimiz döndüğünce.
Beni çek hemşerim, beni çek beni.
<laughs> Eyvallah abi, kolay gelsin. Hemşerileriniz bizi de çekiniyor. Evet arkadaşlar, şimdi Kahramanmaraş'ta bir turizm hareketliliği başladı. Yaklaşık 5 yıldır da devam ediyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tur otobüsleri günlük ortalama, hani tam rakam olarak söyleyemeyeceğim ama günlük ortalama benim gördüğüm kadarıyla 5 tane 6 tane böyle şu şekilde otobüs geliyor ve Kahramanmaraş'ımızı geçiyorlar. Bu anlamda transit geçiş noktası olmak istemiyorduk. Buradaki kültürel zenginliklerimizin tanınmasını istiyorduk. Evet. Abdullah Bey, yani maske konusunda tabii biz de buradan uyaralım. Yani bu konuda biraz duyarsızız. Dikkat etmiyoruz şu kalabalığa rağmen maske konusuna. Ama şu işten bir an önce kurtulup yine eskisi gibi kucaklaşacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Onun için de maske. Bir etkinlik var, ne olduğunu bilmiyoruz ama şöyle bir yürüyüş var. Tur da olabilir, evet tur. Evet arkadaşlar, az önceki göstermiş olduğumuz otobüsün misafirleri Kahramanmaraş'ımızı bu şekilde geziyorlar. Tarihini öğreniyorlar. İşte burada şu şekilde. Yani bu da bizi mutlu ediyor. İçine kapalı bir şehir görüntüsü vermek istemiyoruz artık. O şehir dışında olan her bir vatandaşımız, her bir hemşerimiz bizim bir temsilcimiz. Onlar ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de buradan onları desteklemeye çalışıyoruz. Evet.
Allah sizden de razı olsun Fatih Bey. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel düşünceleriniz için. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız inşallah. Çok kıymetli insanlar var burada. İsimleri zikredilmesi gereken. Ama inşallah bir gün bununla alakalı güzel bir, uygun bir video çekeriz. Hem sizi bilgilendirmiş oluruz, hem de şehrimize bir katkıda daha bulunuruz. Şu şekilde arkadaşlar, uzun süredir gelmeyenlerin için şöyle bir göstereyim. Biliyorsunuz Kıbrıs Meydanı'na artı olarak bir meydan daha eklendi. Milli İrade Meydanı mıydı? Çok yanlış da telaffuz etmek istemiyorum ama halk dilinde Suriyeliler Meydanı olarak isimlendirildi ama yani silüetimize şöyle bir üst geçit kazandırıldı. Teşekkür ediyoruz Sevim Hanım. Şöyle bir meydan oldu burası. Vallahi güzel bir yürüyüş alanı. İnşallah şu yeni dikilen ağaçlar da büyürse burada vakit geçirecek hoş bir meydan olmuş olacak burası. Şöyle bu meydanda şurada aşı yapılıyor. Kahramanmaraş'ta olan ve aşı yaptırmak isteyen, şu an çarşıda olan kıymetli takipçilerimize de bunu duyurmuş olalım. Şöyle. Burası muazzam bir yer haline geldi. Şurada çalışmalar var arkadaşlar. Şu çalışmaların sebebi, bakın şöyle bir biraz yavaşça şu şekilde cephe yenilemesi var buranın. Tarihi dokusuna uygun şekilde buradaki iş yerlerinin cephesi yenileniyor. Şöyle cephe yenilemesiyle burası çok şahane bir görünüme kavuşacak. Şöyle.
Yani burası hem etkinlik alanı olarak kullanılıyor hem güzel bir meydan. İşte kalabalığı görüyorsunuz. Evet. Az önce ondan bahsettim. İşte buradaki inşaat çalışmasının sonuçları bunlar arkadaşlar. Şöyle uzaktan baktığınız zaman burası şahane bir görünüme kavuştu. Şimdi Saraçhane'nin girişinde de göreceksiniz. Yani belki bizlerin çok fazla dikkatini çekmiyor. Sürekli burada olduğumuz için, ama dışarıdan gelen insanlar bakın şöyle şahane güzel bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrar. Kolay gelsin. Esnafımıza da hayırlı işler dileyelim. Şöyle. Şuradan. Şöyle. Saraçhane'de bu butik. Burada gezip çay içebileceğiniz. Evet arkadaşlar, biz canlı yayına burada son vereceğiz. Şarküteri ürünlerini çekeceğiz. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Saygı ve sevgilerimizle hayırlı günler.